Merhaba çocuklar, Mavi Önlük kanalına hoş geldiniz ve masamda Mavi Önlük'ün üçüncü sınıf matematik birinci kitabı duruyor. Harika, eğlenceli ve rengarenk etkinlikleriyle bizi bekliyor. Haydi başlayalım o zaman. Evet çocuklar, bu sayfamızda birinci ünitede neler öğreneceğiz? Onlar yazıyor. Böyle bakalım neler öğrenecekmişiz. Üç basamaklı doğal sayıları okumayı ve yazmayı, birer, onar, yüzer ritmik saymayı, basamak adlarını ve basamaklardaki rakamların değerini, sayıları yuvarlamayı, sayıları karşılaştırmayı ve sıralamayı öğreneceğiz. Evet, ilk konumuz üç basamaklı doğal sayılar. Geçen sene iki basamaklı doğal sayılarla ilgili etkinlikler yapılmıştı ikinci sınıfta. Bu sene bir basamak daha eklendi çocuklar. Üç basamaklı oldular. Peki hatırlarsak buradaki şekillerden de gördüğümüz üzere bunlar neylerdi? Birer birer duruyorlarsa birlikler, onar onar duruyorsa onluklardı. Hatırlıyorsunuz değil mi? Evet. Bunu bir de kalemle göstereyim. Bir tane kalemi alırsam bir, bir tane birlik diyebilirim. Peki bu kalemlerden bu kalemlerden on tane olursa bunları birleştirirsem hop ne oluyordu o zaman? Şu an elimde bakın on tane birliği birleştirdim, sayalım. Görüyor musunuz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane birlik, on tane kalemi birleştirdim ve bir onluk oldular artık. Şu an onlar bir onluk oldu. Peki bir yüzlük elde etmek için kaç kaleme ihtiyacım olur? Evet, o zaman da yüz tane kaleme ihtiyacım olurdu. Hmm, o kadar kalem de pek mümkün değil şu an. O zaman en iyisi şekillerden gidelim. Haydi başlayalım. Burada modelle gösterilmiş sayıları ve sayıların okunuşlarını yazacağız çocuklar. Burada gördüklerimiz birliklerdi. Az önce de söyledik. Onluklar ve işte bu sene göreceğimiz yüzlükler. Gördünüz mü? yüz tane küçük kare birleşmiş, yüzlükleri oluşturmuş. Peki o zaman birlikleri kaçar kaçar sayıyorduk? Birer birer. Onlukları onar onar. Yüzlükleri kaçar kaçar sayarım o zaman? Yüzer yüzer. Harikasınız. Hmm, yüzlükler olmasaydı buradaki sayıyı hemen bulurdum.
iki onluk. Onar onar sayalım. on, yirmi. Üzerine birlikleri sayalım. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Burası yirmi dört olurdu. Ama bir de yüzlüğümüz var. Burada kaç tane yüzlük var? üç tane. yüz, iki yüz, üç yüz. Yani üç yüz yirmi dört. O zaman sayımı yazıyorum. Bakın yüzlüğü en başa yazdım. Eskiden böyle iki basamaklı sayıları biliyorduk. Artık yüzlükler de bu tarafa eklendi. Şimdi üç basamaklı sayı oldular. üç yüz yirmi dört. Okunuşunu da yazalım. Evet. Diğerine bakalım. Kaç yüzlük var bakalım burada. bir, iki, üç, dört, beş. beş yüzlük kaç eder? Aslında söylüyorum. beş yüz. beş yüz. Peki beş yüzlük burada var. Kaç onluk var sayalım. bir, iki, üç, dört, beş onluk var. Yani onar onar da sayabiliriz. on, yirmi, otuz, kırk, elli. beş yüz elli ve bir tane de birliğimiz var. bir, beş yüz elli bir. beş yüz elli bir. Bu arada sayıları yazarken bakın her birinin arasına boşluk bırakıyorum çocuklar. Bunu da hatırlatalım ve devam edelim. Buna bakalım kaç tane yüzlük varmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yüzlük var. Yani yedi yüz. Peki onlukları sayalım. İsterseniz üstüne sayabilirsiniz direkt. yedi yüz, yedi yüz on, yedi yüz yirmi, yedi yüz otuz, yedi yüz kırk, yedi yüz elli, yedi yüz altmış, yedi yüz yetmiş. Hiç birlik yok. O zaman yedi yüz yetmişte kalırım. yedi yüz. Böyle mi? Hayır, bu yetmiş yedi oldu. üç basamaklı olacak ya sayımız. yedi yüz yetmiş. Birler basamağında hiç birliği yok. Sıfır. Onu eklemeyi unutmuyoruz.
yedi yüz yetmiş. Devam edelim. Hmm, burada bir renk eksik. Evet, pembe eksik. Yani onluklar eksik. Bakalım bu durumda ne yapıyoruz? Önce yüzlükleri sayalım. bir, iki, üç, dört. dört tane yüzlüğüm var. dört tane yüzlüğüm dört yüz eder. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz. dört yüz. Hmm. Onar onar sayacağım hiçbir şey yok. dört yüz. Direkt birliklere geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dört yüz dokuz. Peki nasıl yazacağım bunu? Böyle mi? Hayır. Böyle yazarsam kırk dokuz oldu değil mi? Yazdığım şeye bakıyorum doğru mu diye. Hayır. kırk dokuz olmayacak. O zaman hiç onluğu olmadığı için onlar basamağını sıfır koymayı unutmuyorsunuz. Hiç onluğu yok demek bu. Şimdi de birliğini yazalım. dört yüz dokuz. dört yüz dokuz. Devam edelim. Bakalım bir tane yüzlüğümüz var. yüz. Bir yüzlük, iki onluk, altı da birlik. Bir yüzlük, iki onluk, altı birlik. Aslında bu şekilde üstüne yazarsanız da zaten sayımız ortaya çıkıyor. Bakın bakalım ne çıktı? yüz yirmi altı. yüz yirmi altı. Bir yüzlük yüz. İki onluk yirmi. Altı birlik altı. Yazalım. yüz yirmi altı. Ve son sorumuz. Oo, sadece yüzlükten oluşuyor. Ne birliği var ne de onluğu var. İki tane yüzlük. İki yüzlük. Tamam. Sen üç basamaklı olacaksın ama nasıl olacak? İki taneyi buraya yazdım. İki yüzlük. Evet, sıfır onluk, sıfır birlik. Hiç olmadığı için geri kalan sıfırları koymayı unutmuyoruz. Ve bunu okurken nasıl okuyoruz? iki yüz. Onluğu ve birliği yok. iki yüz. Evet çocuklar, bu sayfayı bitirdik ama yan sayfada sizler için pekiştirme sayfası var. Buradaki sayfanın benzeri soruları var. Bunu siz kendiniz yapacaksınız. Hadi bakalım o zaman size kolay gelsin. Sonraki sayfalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.